Merhaba kıymetli takipçilerimiz. Deprem bölgesinde tarımsal üretim zinciri aksadı mı? Deprem bölgesinde üretim zinciri kırılmasın, üretim zinciri aksamasın diye devlet Tarım Bakanlığı vasıtasıyla tüm imkanları seferber etmiş durumda. Kırsalda üretim devam etsin diye ülke gıda güvenliği ile ilgili en ufak bir sorun yaşamasın, gıda krizi yaşanmasın diye bir dizi önlemler ve çalışmalar yaptı. Tarım Bakanlığı bölgede üç ana koldan müdahale etti. D S İ, Orman Müdürlükleri ve Tarım İl Müdürlükleri kanalları ile tarımsal üretim yapan çiftçinin yanında yaralarını sarmaya çalıştı ve yanında yer aldı. Asrın felaketi olarak adlandırılan Maraş depremi on üç buçuk milyonluk nüfusun yüz on bin kilometre karelik bir coğrafyanın etkilediği çok büyük bir alan ve ciddi bir nüfus ve tarım potansiyeline sahip. Hollanda'nın üç katı büyüklüğünde bir alandan bahsediyoruz. Bu büyüklüğü rakamsal olarak da değerlendirecek olursak deprem bölgesindeki on bir ilin tarım sektörüne katkısı tarım üretim alanının yüzde on yedisi, çiftçilerimizin yüzde on dördü, tarımsal hasılanın yüzde on beşi, ekili alanın yüzde on altısı, bitkisel üretimin yüzde on yedisi, canlı hayvan sayısının yüzde on sekizi, çayır ve mera alanlarının yüzde onu, tarımsal ihracatımızın yüzde yirmi ikisi bu bölgede yapılmaktadır. Toplam tarımsal hasılası yıllık seksen beş milyar T L'dir bu bölgenin. Afet bölgesinde coğrafi olarak baktığımızda buraların sıfır rakımdan iki bin rakıma varan yerler var. Bölgede dört mevsim aynı anda yaşanıyor. Bu da tarımsal deseni önemli ölçüde etkiliyor. Deprem bölgesinin kimi yerlerinde hasat yapılmakta, kimi yerlerinde gübreleme ve ilaçlama, kimi yerinde budama, kimi yerinde ekim ve dikim yapılırken kimi yerinde ise hala çiftçimiz ne ekeceğini planlamaktadır. Tarım Bakanlığı'na bağlı on üç bin altı yüz yetmiş üç personel ve dört bin yedi yüz kırk üç alet, e, makine, ekipman deprem bölgesinde arama, kurtarma ve enkaz kaldırma dahil birçok alanda çalışma gerçekleştirdi. Depremin akabinde afet bölgesinde yer alan yüz kırk baraj ve gölet D S İ Genel Müdürlüğü'nün alandaki uzman personelinden oluşan seksen sekiz kişilik ekip tarafından ivedilikle incelendi. Akabinde deprem bölgesinde çiftçiye kol kanat germek için Et Süt Kurumu farklı fiyat uygulamasıyla kesimlik hayvanları kombinalara yönlendirdi. E S K bölgede pazarlama imkanı olmayan sütlerin satılmasını ve üretime kazandırılmasını koordine etti. TİGEM de gebe ve genç hayvanların bakımını ve beslenmesini üstlendi. Diğer taraftan bin yüz doksan altı ton yem dağıtarak depremzede çiftçinin acil ihtiyacı karşılandı. Barınakları yıkılan hayvanlar için dört bin üç yüz doksan dokuz hayvan çadırı dağıtımı yapıldı. Yine kırsal kesimde yaşayan çiftçilerimize ısınma ihtiyacı için kırk bir bin ton odun verildi Tarım ve Orman Bakanlığı vasıtasıyla. Hayvan sağlığı için mobil ve seyyar veteriner klinikleri kuruldu. Hayvan hastalıklarıyla mücadele ve E, programlı aşılama faaliyetleri için iki aşı firmamız aşıların üretimi ve tedarikini düzenli bir şekilde bölgede sağlamaktadır. Sahipsiz hayvanlar için elli ton mama dağıtımı AFAD ekipleriyle beraber yapıldı. Bununla birlikte depremde zarar gören işletme ve hayvanların tespitleri hala yapılıyor. Depremde telef olan büyükbaş, küçükbaş, kanatlı ve arı kovanı bedelsiz olarak devlet tarafından verilecek. Ne kadar büyükbaş telef olduysa, ne kadar küçükbaş telef olduysa devlet tarafından aynı olarak verilecek aynı şekilde. Bu çok önemli bir destek. Bölgedeki tarımın ve üretim zincirinin kırılmaması adına. on bir ilde bir buçuk milyon kovan için acil kovan başına dört kilogram şeker ihtiyacı karşılandı. yedi bin civarında depremde zarar gören arı kovanlarının yerine devlet arılı olarak kovan verecek. Yani sadece kovan değil, arılı kovan verecek. Bu da dünyada ikinci sırada yer aldığımız arı varlığımızı koruma anlamında önemli bir destek olacaktır. iki bin yirmi iki yılından itibaren aynı olarak ödenen mazot, gübre desteğini depremden etkilenen on bir ilimize nakit olarak ödendi. Bu kapsamda üç yüz bir bin dört yüz yetmiş iki üreticimize mazot ve gübre desteği kapsamında iki milyar sekiz yüz altmış bir milyon T L ödeme yapıldı. dokuz bin sekiz yüz otuz üreticimize yem bitkileri üretimi desteği kapsamında kırk bir milyon doksan iki bin T L ödendi. yüz on üç bin sekiz yüz altmış bir yetiştiricimize hayvancılık destekleri kapsamında dört yüz yetmiş üç milyon sekiz yüz on iki T L hesaplarına yatırıldı. yüz on iki yetiştiricimize su ürünleri desteği kapsamında otuz sekiz milyon seksen bin lira ödeme yapıldı. Toplam üç milyar dört yüz on dört milyon yedi yüz yirmi yedi bin altı yüz altı lirayı dört yüz yirmi beş bin iki yüz yetmiş beş depremzede çiftçimizin hesaplarına yatırıldı. Hayatta olmayanlara da yakınlarına bu para verildi. Bu arada desteklerin anlamında T M O afet bölgesinde hububat ve bakliyat anlamında kota ve cins ayrımı yapmadan alıma devam ediyor. Deprem bölgesindeki çiftçinin Ziraat Bankası ve tarım kredi olan sübvansiyonlu kredi borçlarının bir yıl ertelendi. Orman köylüleri ve kooperatiflerin kredi taksitlerinin otuz bir Aralık iki bin yirmi üçe kadar ertelendi. Bu kredilerin yararlanan köylülerin borçlanma erteleme süresince herhangi bir faiz bir tahakkuk etmeyecek. Ayrıca yerel yönetimler de afet bölgesinde çok aktif görev aldılar. Özellikle AgriCities üyesi belediyelerimiz, Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği üyesi belediyelerimiz deprem bölgesinde halkın her türlü ihtiyaçlarına karşılık verme konusunda üstün bir gayret gösterdiler. AFAD tarafından verilen görevleri reklamsız, P R'sız fazlasıyla yerine getirdiler ve getirmeye devam ediyorlar. Özellikle Hatay'da Konya Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetleri insanın ötesinde her cana ulaşarak buna hayvanlar ve bitkiler de dahil kamuoyunun takdirini topladı bu çalışmalar. Sadece hayvancılıkla uğraşan depremzedelere on tır yem dağıtım yaptı Konya Büyükşehir Belediyesi.
Tarım ve Orman Bakanlığı bölgede aynı zamanda gıdaya erişim ve güvenilir gıda konusunda da gerekli çalışmalar yaptı. Bölgedeki personelin bin yirmi birde, yirmi biri depremzedelere sunulan beslenme hizmetlerinin uygunluğunu denetlemek üzere gıda ve kontrol çalışmasını hala yürütüyor. Çalışmalar kapsamında ekipler deprem bölgesinde bugüne kadar on bin dokuz yüz dokuz gıda denetimi yaptı ki bugün on beş bini bulmuştur bu rakam. Bu denetimlerin dört bin iki yüz elli yedisi ekmek üretimi yerlerine, iki bin üç yüz elli üçü gıda depolarına, iki bin altmış sekizi mobil mutfaklar dahil yemek üretim yerlerine, bin sekiz yüz üçü yemek dağıtım noktaları ve çadır kentlere, üç yüz yetmişi de yardım tırlarına yönelik gerçekleştirildi. Alınan elli sekiz ihbar şikayet üzerine de ekipler gerekli kontrollerini getirdi. Tarım ve Orman Bakanlığı deprem bölgesindeki vatandaşların güvenli gıdaya erişimi amacıyla tedbir almanın yanı sıra bu illerde kurduğu yetmiş bir seyyar mutfak ile depremzedelere sıcak yemek, süt, meyve suyu ve ekmek dağıtımını yapıyor. Bunun yanı sıra depremden etkilenen kırsal kesime ilk etapta yetmiş bin köy evi inşa edecek. Kırsal yerleşim yerleri de yeniden dizayn edilmelidir. Deprem, sel, yangın gibi her türlü afet dikkate alınmalı. Bununla birlikte ekim yapılabilir alanlarda kesinlikle imara müsaade edilmemeli. Kırsal yerleşim yerlerinin yeniden imarında ziraat mühendislerinden de yararlanılması daha yaşanabilir kırsal yerleşkelerin oluşmasına katkı sağlayacaktır. Deprem bizim için çok büyük bir zorluk getirdi. Ama biz inanıyoruz ki her zorluktan sonra iki kolaylık vardır. Bu bize Rabbimizin vaadidir. Biz bize düşeni yerine getirdikten sonra önümüz açılacak. Tarımsal anlamda yeni ivmeler kazanacak ve dünyada tarımda söz sahibi bir ülke olmaya devam edeceğiz. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.